Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerginlik temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce hepinize bir kez daha en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Evet değerli izleyiciler, malumunuz son günlerde Yunanistan ve Türkiye arasındaki gerginlik giderek tırmanmaya devam ediyor. Özellikle Yunanistan'ın hemen Türkiye'nin sınırlarının dibinde bulunan Meis adasına asker çıkarması ise adeta bu gerginliğin tuzu ve biberi oldu. Akabinde ise Fransa'nın gergin bölgeye savaş uçağını gönderecek olması ve ardında A B D'nin ise Güney Rum kesimine uzun bir süredir uygulamış olduğu silah ambargosunu kaldırması bölgedeki bu gerginliğe farklı bir boyut kazandırdı. İşte değerli izleyiciler, Türkiye ve Yunanistan arasındaki yaşanan bu gerginliğe ilişkin bugün hazırlamış olduğumuz yeni videomuz. Bir kez daha merhabalar Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanan gerginliğe ilişkin detaylara geçmeden önce isterseniz iki ülke arasındaki kıta sahanlığına bir göz atalım. Akabinde aktaracağımız gelişmelere geçelim. Evet değerli izleyiciler, bu haritada gördüğünüz gibi net olmamakla birlikte aşağı yukarı Türkiye ve Yunanistan arasındaki kıta sahanlığı artı Türkiye'nin Karadeniz'deki kıta sahanlığı bu şekilde veriliyor. İsterseniz hemen bir Karadeniz'e bir göz atalım. Gördüğünüz gibi Karadeniz'e komşu ülkeler, işte burada gördüğünüz gibi en büyük sınırı olan ülkelerden birisi Türkiye. Akabinde burada gördüğünüz Gürcistan, Rusya, Ukrayna, Bulgaristan ve Romanya değerli izleyiciler. Güney'e geldiğimizde ise kıta sahanlığı konusunda bu kez Türkiye ve Yunanistan karşı karşıya geliyor değerli izleyiciler. Bu haritada gördüğünüz bu mavi renk Türkiye'nin ana kara toprağı baz alınarak Türkiye'nin çizilen kıta sahanlığı gösteriliyor. Bu Akdeniz'de gördüğünüz sarı çizgi ise değerli izleyiciler, Yunanistan'ın kıta sahanlığı olarak iddia ettiği alan olarak gösteriliyor. Hemen Marmaris'in dibinden eğer gelecek olursak değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi burada biraz bir çıkıntı olarak Akdeniz'e geliyor Türkiye'nin kıta sahanlığı. Akabinde Kaş bölgesinde bu Meis adası nedeniyle neredeyse sıfırlanacak bir duruma geliyor. Akabinde tekrar bir çıkıntı olarak geliyor ve Kıbrıs'ın batısında değerli izleyiciler tekrar geri çekiliyor Yunanistan'a göre Türkiye'nin kıta sahanlığı. Evet değerli izleyiciler, Türkiye ve Yunanistan arasında Ege ve Akdeniz'deki kıta sahanlığı bu şekilde dedikten sonra isterseniz tartışmalı Meis adasına bir göz atalım.
Evet değerli arkadaşlar, isterseniz şimdi de Türkiye ve Yunanistan arasında özellikle son günlerde tartışma konusu olan Meis Adası'na bir göz atalım ve adaya yakından bakmaya çalışalım. Meis Adası değerli izleyiciler, Türkiye'nin güney batısında şurada gördüğünüz Kaş ilçesine bağlı bu yarım adadan eğer ölçecek olursak hemen ölçelim değerli izleyiciler. Evet, gördüğünüz gibi iki kilometrelik bir mesafede bulunuyor Meis Adası Kaş topraklarından. Değerli izleyiciler, burada gördüğünüz Türkiye haritasına baktığımızda Meis Adası'nın özellikle kıta sahanlığı konusunda Türkiye'nin elini kolunu ne kadar bağladığını net bir şekilde görüyoruz. İnanın e, zamanında bu Meis Adası'nı Yunanistan'a e, bırakanlar adeta bugünleri sanki görmüşçesine böyle bir karara imza atmışlar. Ada küçük bir ada. Hemen ölçelim değerli izleyiciler. Bir ucundan diğer ucuna kaç kilometreymiş hemen görelim. Evet değerli izleyiciler, yaklaşık altı kilometrelik bir uzunluğu olan bir ada. Genişliğine de bakalım. En geniş yerini de hemen ölçelim değerli izleyiciler. Evet değerli izleyiciler, genişliği ise üç nokta bir kilometre dolayında seyreden bir ada. Adanın dikkatimi çeken en büyük özelliği ise ufak uçaklar için değerli izleyiciler böyle bir e, havaalanının yapılmış e, olması. Gördüğünüz gibi havaalanı da olan bir e, ada. Bu adada bulunan yerleşim yerlerine bakacak olursak Meis Adası'nın e, özellikle batısında, kuzeyinde ve güneyinde şu gördüğünüz yerleşim yeri dışında herhangi bir yerleşim yerinin olmadığı e, görülüyor. Yani Meis Adası'nda değerli izleyiciler bulunan insanların e, yaşam alanı bu gördüğünüz alandan ibaret. Ve yanılmıyorsam şurada gördüğünüz noktadan ise bu insanların elektrik ihtiyacı e, karşılanıyor. Hatta kimi bilgilere göre değerli izleyiciler, Yunanistan özellikle insanların burada yaşamaları için ek bir ücret de ödüyor. Normal şartlarda çok az sayıda, hatta kimi bilgilere göre dört yüz e, civarında insanın yaşadığı e, belirtiliyor an itibariyle. Fakat bu sayının işte bazen gelen giden turistlerle bu sayının biraz e, arttığı e, belirtiliyor. Normalde bu adada yaşayan insanların sayısı ise çok az olduğu dile getiriliyor. Evet değerli izleyiciler, işte tartışmalara konu olan Meis Adası böyle bir yerde bulunuyor. Burada dikkatimi çeken bir diğer husus ise değerli izleyiciler, özellikle kaya taşları üzerinde çizilmiş bir Yunanistan bayrağı olduğu gözüküyor.
Evet değerli izleyiciler, işte o tartışmalı ada bu Meis Adası. Karşıda gördüğünüz topraklar ise değerli izleyiciler Türkiye toprakları. Ee, yani bu ada bu denli Türkiye'ye yakın bir ada. Fakat etkisi ise değerli izleyiciler kendinden çok çok daha büyük oldu. Değerli izleyiciler, işte Yunanistan bu kozunu çok iyi kullanarak özellikle kıta sahanlığı konusunda Türkiye'yi köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Yunanistan adaları baz alarak Türkiye'nin kıta sahanlığının burada, yani Kaş ile bu Meis Adası arasında bittiğini iddia ediyor. Dolayısıyla özellikle e, bu Meis Adası'nın açıklarında sismik araştırmalarda bulunan e, Oruç Reis gemisinin e, çalışmalarını kanunsuz ve hukuksuz değerlendiriyor Yunanistan. Evet değerli izleyiciler, Meis'e ilişkin bu bilgilerden sonra isterseniz şimdi de Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerginliğe ilişkin aktaracağımız bilgilere geçelim. Evet değerli izleyiciler, son dönemde giderek daha da tırmanan Türkiye-Yunanistan arasındaki gerginlik, Türkiye'nin Meis Adası'nın güneyinde ve doğusunda Oruç Reis sismik araştırma gemisi için geçtiğimiz ay Navtex ilan etmesiyle başladı. İşte değerli izleyiciler, Türkiye ve Yunanistan arasındaki bu gerginlik karşılıklı ilan edilen navtekslerle sıcaklığını koruyor. Değerli izleyiciler, Meis Adası ve çevresi Yunanistan'a göre Yunan deniz alanı içerisinde olduğundan Yunanistan Türk gemilerinin bölgede faaliyet yürütmesine karşı çıkıyor. Değerli izleyiciler, iki ülke arasındaki gerginlik başta Avrupalı bazı ülkelerin Yunanistan'a arka çıkmasıyla daha da ısınırken son olarak Yunanistan'ın Antalya'nın Kaş ilçesi topraklarına yaklaşık iki kilometre mesafede olan Meis Adası'na feribotla asker çıkarması ise mevcut gerginliğin tuzu ve biberi oldu. Değerli izleyiciler, Türkiye Yunanistan'ın bu hamleyle bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan ve bin dokuz yüz kırk yedide imzalanan Paris Barış Anlaşması'nı ihlal ettiğini savunuyor. Değerli izleyiciler, malumunuz Yunanistan'ın Meis'e asker çıkarması üzerine ilk açıklama Dışişleri Bakanı Sözcüsü Hami Aksoy'dan gelmişti. Hami Aksoy, bu Yunanistan'ın hukuk tanımazlığının ve Doğu Akdeniz'deki gerçek niyetinin yeni bir göstergesidir. Kıyılarımızın hemen karşısında böyle bir provokasyonun amacına ulaşmasına müsaade etmeyeceğimizi vurguluyoruz ifadelerini kullanmıştı. Değerli izleyiciler, bu arada Meis Adası'ndan basına yansıyan fotoğraflarda adaya çıkan Yunan askerlerinin adada çeşitli faaliyetlerde bulunduğu, marşlar söylediği ve mini tatbikatlarda bulunduğu görülüyor.
Değerli izleyiciler, Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanan bu gerginliğe ilişkin belki de en ilginç açıklamalardan biri de eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlarından Hüsamettin Cindoruk'tan geldi. Cindoruk, silahsız statüde olması gerekirken silahlandırılan on iki adanın Türkiye tarafından istenilebileceğini dile getirdi. Cindoruk, Yunanistan krizi Meis adasına asker gönderecek derecede tırmandırdığına göre bizim de Yunanistan politikamızda bazı değişiklikler yapmamız gerekir dedi. Değerli izleyiciler, sadece Meis adasına asker çıkarmakla yetinmeyen Yunanistan bu kez gözlerini savaş uçaklarına dikti. İki ülke arasındaki gerginlik devam ederken Yunanistan yeni savaş uçakları almaya çalışıyor. Daha önce kemer sıkma politikaları nedeniyle envanterindeki askeri araçları yenilenmeyen Yunanistan, Türkiye'ye karşı kemerleri gevşetme kararı aldı. Yunanistan'ın bu gerginlikte en büyük destekçisi Fransa'dan önümüzdeki beş yıl içerisinde aralarında savaş uçaklarının da olduğu on milyar euroluk silah satın alımı yapmayı hedeflediği belirtiliyor. Yunanistan'ın silahlanma programlarının yanı sıra Fransa ile yeni bir savunma işbirliği anlaşmasını da imzalaması bekleniyor. Yunan basına göre Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis söz konusu anlaşmayı muhtemelen on Eylül'de imzalayacak. Değerli izleyiciler, Doğu Akdeniz krizinde Atina'ya yani Yunanistan'a destek çıkan Fransa bu kez bölgeye uçak gemisi gönderiyor. Doğu Akdeniz'de Ankara-Atina hattında gerilim devam ederken Oruç Reis'in varlığından rahatsız olan Fransa'dan flash bir hamle geldi. Fransız kaynaklar Fransa'nın amiral gemisi Charles de Gaulle'ün Doğu Akdeniz'e gönderileceğini belirtiyor. Oruç Reis sismik araştırma gemisinin Doğu Akdeniz'deki çalışmaları nedeniyle Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanan gerginlikte Avrupa Birliği maalesef Yunanistan'dan yana tavır takındı. Avrupa Birliği Dış Politika Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye'ye yönelik yaptırım hazırlığı olduğunu dile getirmişti. A B D tarafından Türkiye'ye yönelik düşünülen yaptırımların birliğin yirmi dört Eylül'deki liderler zirvesinde de ele alınması bekleniyor. Değerli izleyiciler, Yunanistan ve Türkiye arasındaki gerginlikte belki de en flash hamle ise A B D'den geldi. A B D uzun bir süredir Güney Kıbrıs Rum kesimine uygulanan silah ambargosunu kaldırdı. A B D Dışişleri Bakanı Pompeo dün Güney Kıbrıs lideri Nikos Anastasiadis'i arayarak ambargonun kaldırıldığını bildirdi.
Bu görüşmenin ardında ise ambargonun kaldırılması A B D'li yetkililer tarafından kamuoyuna açıklandı. Evet değerli izleyiciler, A B D tarafından gelen bu hamleye Türkiye'nin tepkisi ise sert oldu. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan son dakika açıklamasında A B D'nin Rumlara silah ambargosunu kaldırarak barış ortamını zehirleyen bir karara imza atması müttefiklik ruhuyla bağdaşmamaktadır denildi. Açıklamada A B D'ye sert tepki gösterildi. Değerli izleyiciler, işte A B D'nin bu kritik hamlesinin hemen akabinde ise bu videoyu hazırladığımız sırada ilginç bir açıklama ise Yunanistan Hükümet Sözcüsü'nden geldi. Yunanistan Hükümet Sözcüsü Stelyo Petsas'tan tahrik edici bir açıklama geldi. Petsas şunları söyledi. A B D'nin ağırlığı kimsenin tartamayacağı kadar fazla. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan pozisyonlarını destekleyen uluslararası toplumu görmezden gelemez. Her zaman sakiniz. Egemenliğimiz kırmızı çizgimizdir. Evet değerli izleyiciler, işte tüm bu olup bitenlere baktığımızda Türkiye ve Yunanistan arasında olası bir savaşa pek ihtimal verilmiyor. Ama iki ülke arasında olası bir kısa süreli çatışma riskinin ise yüksek olduğu dile getiriliyor. Evet değerli izleyiciler, Türkiye ve Yunanistan arasında Doğu Akdeniz'de yaşanan bu gerginliğe ilişkin bugün de aktaracaklarımız bunlardan ibaretti. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.